Evet sevgili arkadaşlar, dostlar, bugün can sıkıntısı insana çok işler yaptırırmış. Pantolondan çanta yapmaya karar verdim. Şöyle A tarafı nezelmiş olan bir pantolonu seçeceğim. Evet, kendim çekerek gösterdiğim için biraz zor olacak. Şöyle şu civardan şu pantolonu keseceğim. Kesme aşamasını kendim çekim yaptığım için gösteremeyeceğim. Ya da siz direkt şöyle kesebilirsiniz şu ağın şurasından. Ama bu içerideki astarın kesilmemesine dikkat etmek lazım. Çünkü onları yine cep olarak kullanabilmek için. O bakımdan şuradan da kesebilirsiniz. Şurayı sonra çıkarıp eklersiniz. Evet, hızlıca şöyle alt kısmını diktim. Kendi elimde makine dikişi yaptım. Bunun için dediğim gibi burada nezelmiş bir pantolon seçtim. Şimdi pantolonlar dar olduğu için buralardan açılabiliyor. Bunları da izlediğimiz internetteki o çekerek sıkıştırma yöntemi dikişiyle diktim. Buraları makine dikişi yaptım. Şu kısımları da kapattım. Şu ilik kısmını da diktim. Şurayı da diktim, kapattım. Bahsettiğim gibi astarı burada içinde, yani kesilmemiş. Şöyle göstereyim. Evet. Oralara da bir şeyler koyarsınız diye. Zaten arka cepleri de duruyor. Bu arada şu çanta askısını takmaya karar verdim. Şöyle tek elle yapması gerçekten şey. Neyse, ben onu takarım sonra. Bakın şöyle yine başka bir çantamdan çıkarttığım askım, kulpum var. Canım isterse bunu da takabilirim. Yani bakın burada çantanın şeyleri var. Tırnağım hiç yok, o yüzden bir şeyleri tutup kavramakta zorlanıyorum. Görüyorsunuz. Şuradan takarsınız. Şu şekilde. Bu da gider yani. Yani şimdilik bu veya o şeklinde işte şöyle koyalım. Şimdi ben bunu bu şekilde bırakmayacağım tabii ki. Dar, ne diyorlar ona? Yüksek bel değil de bu kısa olan, ağı daha dar olan şey olduğu için burası biraz yamuk gibi oldu. Hani kalp şeklinde gibi oldu. Aslında buraya bir şey yapsam bunu saklar. Bakalım ne yapacağım.
Evet, şimdi sizlere buradaki süsleyebilme malzemelerimi göstermek istiyorum. Şöyle bir, bunun şey açısı yok muydu ya? Uzak çekim açısı olması lazım. Neyse. Şöyle bir dantel var. Mesela. Kol olduğu için böyle şuraları çıkıntılı. Koldan çıkartmıştık. Gereksiz bir uzunlukta bulup. Bu var. Şöyle bir siyah parça var. Bundan ne olur? Şu an hiç düşünemiyorum. Şöyle püsküller var. Şöyle püsküller var. Ne yapılabilir? Şöyle bunu daha önce kullanmıştım. Bunu da düşünmüyorum. Zaten bundan elimde yeterince yok sanıyorum. Evet. Şöyle bir şey var. Aslında telefon tutucumu tutarak mı çalışsam bir dakika. Şöyle yine taşım var iki tane. Bunları yine bir çantamdan çıkarmıştım. Böyle olur ama başka bir şey düşünüyorum o yüzden. Sonra şöyle bir püskül var. Bunu şöyle top şeklinde pazardan 10 liraya almıştım. Yani şu şekilde koyulabilir ya da elimle düzeltemiyorum çünkü kamera tuttuğum için. Şöyle sadece ceplere koyulabilir mesela, öbür tarafa da koyulabilir. Püskül. Bu altuca da aslında bunu düşündüm. Çünkü neden derseniz bu altuçta bir hafif bir ortaya doğru şeyim vardı. Bahsetmiştim. Yamukluk vardı. Şöyle altuca ve ceplere olur. Ya da şuraya olur. Yani karar vermem lazım. Sonra şöyle bir şey var. Tüller var. Askı beyaz olunca şuradan geçirmeli bir şey yapabilirim. Bakalım. Henüz karar vermedim. Bu arada bakacağım, karar vereceğim. Evet. Evet, şu kol parçası göstermiştim. Onu diktim. Şöyle beyaz iplikle sonra çevirdim. Şurayı daha sabitlemedim yani göstermek için. Şurayı şöyle dikip şuradan geçireyim diyorum. Bunu hiç daha dikmedim. Sadece göstermek için yaptım. Sonrasında işte şuraya bir düğüm atılabilir. Bakalım nasıl olacak. Ben de gerçekten bilmiyorum.
Onu diktim. Bunu da dikeyim. Beyaz iplikle. Bu arada pantolon düşük bel olduğu için ben burayı ayarlayamadım. Haliyle terzi değilim. Tamamen zevk için terzi olsam zaten onlar bu alta bir de şöyle el gibi zemin falan yaparlardı. Böyle bir şey. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Belki düşük bel olmayan pantolonda daha düz olabilir. Yine de düz kesebiliyorsanız düz kesin. Ben mezura falan kullanmadım. Zaten gördüğünüz gibi dikişten çok bahsetmedim. Benim için önemli olan bunu nasıl süslerim ederim kısmındayım. Evet. Ne olsa güzel olur diye düşünüyorum. Bir bakalım. Onu da dikeyim arkadaşlar. Oraya dikeyim. Bakalım nasıl olacak. Sonrasında tekrar paylaşacağım. Evet, bu arada
Hem de Rüya albümünü yaparken çok değerli iki müzisyen arkadaşım.
kemer yapıyorum ya, onu dikiş ortaya getirdim.
Aynı zamanda onların da ayrı projesi var, Safari diye.
Ucunu şöyle
Gerçekten uluslararası bir kolektif, pek çok müzisyenle çalışıyorlar.
içe soktum. Yani burayı böyle parmağımla bastırınca burası muska gibi bir şekil aldı.
Onlarla çalıştık bu albümü. Aranjeleri de onlarla yaptık.
Yani şurada göstereyim.
Zaten bütün grubumdaki arkadaşlarımın hepsi de sadece İngiliz değil ama Avrupalı.
Burası dikiş ya. Şurayı şöyle içeri bastırdım.
Çünkü biliyorsunuz Londra'da çok farklı 77 millet var.
Evet. Şöyle o iki ucu da, şu iki ucu birbirine dikince
O yüzden o noktada biraz şanslıyız. Farklı müzisyenlerle paylaşımlar içerisine girebiliyoruz, öğrenebiliyoruz.
böyle oluyor. Yani şöyle olacak. Evet. Şimdi ben bunun bir tarafını diktim. Şu tarafı ve şurayı. Şuraya bir iğne atmak gerekiyor.
Yani Rüya pandemiden hemen önce çıkmış bir albüm.
Orayı pek becerememişim galiba.
O yüzden Avrupa'da çıktı.
Şurayı yapacağım.
İlk başta Art of Music'ten çıktı.
Özel şans diyebilirim ben buna çünkü
Ondan sonra bu bitmiş olacak. Sonrasında
hakikaten İngiltere zor söylemez.
diğerine geçeceğim. Bu arada iğne elime battı, çaktırmadım.
Yani sen hem de bizim türküleri söyleyerek bunca metiye aldığına ben şahsen
Aha, iğnelerle çalışmak. Şu şekilde bunu da katlayıp şu köşeleri
Evet.
en hoşuma gitti.
keseceğim makasla ve bunu da kare yapıp sonra çevireceğim vesaire.
Çok teşekkür ederim.
Dedim yani nasıl?
Çok teşekkür ederim.
Şunu elde edeceğim.
Burada şey diyorsun, kimlik
Evet, ben devam ediyorum.
Çok çalışmalar yaptım.
Evet, diktim, bitirdim.
Çok müzisyenlerle beraber çalıştım.
Şimdi nasıl çevirdiğimi göstereyim.
Projeler içerisine girdim. Hatta Türkiye'de birkaç tane konser yaptık biz.
Şöyle dolma gibi. Bazen oklavayla falan çeviriyorlar.
Filistin müziğinin çok sevdiğim udist bir arkadaşım vardı, Nizar Rohan.
O da bir örnektir ama bu kısa olduğu için oklavaya gerek kalmadan
Onunla bir konser yapmıştık Türkiye'de. Bir İngiliz projesiyle.
Operacılar var mı orada?
kendim çevirdim.
Efendim?
Yeni iyi operacılar, yani
Şimdi tabii yine
Yani
Teresa Berganza yok, Maria Callas
dikiş ortaya gelecek şekilde,
mu?
Yani tabii onların ben opera dünyasından bayağı bir yani o noktada çok takip etmiyorum ama benim dönemimde
şöyle getirecek şekilde onu dikeceğim. Sonra zaten ütüleyince dümdüz olur. Yine bunun ucunu da kravat uç yapacağım. Gerisinde bakacağız. Evet arkadaşlar, çantam bitti. Gördüğünüz gibi. Sadece şöyle şunu ekleyeyim mi ona karar veremedim. Şu şekilde ya da şu şekilde Şu şekilde ya da şu şekilde daha mı iyi? Yani bu zaten iki parça olabilecek bir şey, kesilip onu koyabilirim. Neyse, orada dursun. Evet, bunlar iğneli bir benim eski bir incili kolyemin süsleriydi. Kulpunu da başka taktım ama kulp sorun değil. Kulp değişir yani. Evet. Şunu gibi becerebilsem şuraya yapmak isterdim. Fakat bunu nasıl yapmak lazım? Hani dikişle, deri bu. Dikişle olur mu bilmiyorum. Bu çiçeklerin amacı şeyi sabitlemek. Şu kurdaleyi sabitlemek için yaptım. Dikebilirdim. Dedim ki öyle olsun. Yani <coughs> sadece düğüm şeklinde de olur. Düzgün dursun diye öyle yaptım. Şimdi son olarak ne yapacağıma dediğim gibi karar vereceğim. Şunları ekleyeyim mi diye. Herhalde eklerim diye düşünüyorum ya. Vay be, çok şıkır şıkır olmadı mı? Vallahi şıkır şıkır oluyor. Alemde şunu da yapabilsem. Dur bakalım. Neye neticelenecek ben merak ediyorum. Evet, son olarak da iğnemi şöyle koyayım kaybolmasın. Son olarak da şöyle şunu diktim. Sadece şöyle kenarlarını diktim. Kenar kıvırma falan yapmadım. Şöyle şuradan böyle böyle dikeceğim. Ve yine buradan elimi içeriye sokarak dikeceğim. Bu yanı dikmek de kolay yine. Evet, böyle bir şekil değişikliğine gittim. Bu da son hali. Evet, çantamın son hali takdimimdir. Artık akşam oldu. Aslında insanın bir günde de yapabileceği bir şey ama ben 2 gün uğraştım. Bugün öğleden sonra uğraştım. İşte onu dik, bunu tasarla. Şöyle mi olur, böyle mi olur? Nihayet bitti. Şu her şey sıfır atık burada gördüğünüz. Bu zaten eski bir kot. Bunlar bir tişörtümün kollarıydı. Şu ve şu bir çantamdan çıkma parçadır. Evet, daha önce kullandığım bir çantamın parçaları. Bu da zaten bir boncuklu takım vardı siyah. Onun çiçekleri 2 tane. Evet, bu da başka bir çantamın dediğim gibi sıfır atık. Vallahi çok güzel oldu. Yani sadece şuralara bir eşarp da geçirseniz. Esasen benim leoparlı bir eşarbım vardı. Başlangıç için onu düşünmüştüm. Sadece bir eşarp da geçirilse Olabilir. Yani öyle de yapabilirsiniz. Bu kadar kokoş yapmak zorunda değilsiniz. Evet. Çok güzel oldu. Çok tasarım bir iş oldu yani. Çok beğendim. Kendi yaptığım için mi beğendim bilmiyorum. Ve evdeki malzemelerden yaptım tamamıyla. Evet, sizler de denerseniz ve bir şey sormak isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğendiğinizi, beğenmediğinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Ben çok beğendim. Güle güle <clears throat> ve iyi günlerde kullanmayı Allah nasip etsin diyorum. İnşallah. İlk defa kendime çanta yaptım. Herkese mutlu günler diliyorum. Evet, küçük bir anekdot için geri geldim. Şunu göstermek istiyorum. Şöyle benim fil dişi eski bir pançomun düğmesi vardı. Onu ben şimdilik buna yaptım. Tabii şu şekilde yaparsanız tutmaz da şöyle geçirince, evet, şöyle geçirince tutuyor. Ben açık çantayı hiç sevmem arkadaşlar. Dolayısıyla isterseniz, arzu ederseniz ya fermuar diktirebilirsiniz ya da kendiniz becerebilirseniz dikersiniz. Cırt cırt olur. Bende cırt cırt da var aslında. Bu düşük ağ olduğu için bu ön tarafa biraz şey yapıyor. Onun için buraya mutlaka bir şey istiyor gibi. Veya böyle parmak parmak çıt çıtlar var. Büyük çıt çıtlar. Onlardan olur. Ondan sonra işte ne isterseniz fermuar, çıt çıt, düğme size kalmış bir şey. Böyle büyük kocaman bir düğme bulup benim gibi böyle geçirebilirsiniz. Büyük bir ilik de yapabilirsiniz. Çıt çıt de işinizi görür. Açık çantayı hiç sevmediğim için öyle bir çözüm yoluna gitmiş bulunuyorum. Herkese iyi günler, sevgiler, saygılar. Değişik projeler yaparsanız görmek isterim şahsen. Hoşça kalın.